Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzda e, Ahmet yanımızda. Ahmet!
Ne?
Aa, Ahmet.
Al sana, al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar elmas set oldum.
Ee, Ahmet. Ahmet elmas set oldu arkadaşlar.
Koray'ı da set yaptım.
Bana da set yaptılar. Sizlere göstereyim. Bakın. Aa, setim yok.
Artık setim yok.
Ha, şeyde gözüküyor şeyden. İşte arkadaşlar bu da benim setim.
Ee,
Ee, Ahmetciğim, bize nasıl katılacaklarını söyler misin? Oyuna.
ismi arkadaş eklemeleri lazım.
Evet. Arkadaş, benim ismimi abone olup like atarsanız söyleyeceğim.
İçime niye giriyor?
Bu videoya elli bin like gelirse her şeyi söyleyeceğim.
Sen çok abartmıyor musun?
Arkadaşlar indirim yapayım dedim. Ahmet de İndirim yap dedi. O zaman elli dokuz bu videoya elli dokuz like alırsa
Gelmez.
sizlere özel bir hediyem var. Hediyede bana katılma şansınız yüzde yüz olabilir. Oo, annem getirmiş yine. Ahmet, içsene.
Koydum yolları. Arkadaşlar bir de e, buraya yol yaptık.
Arkadaşlar beni soydu bu. Beni soydu bu ya. Bütün altınlarımı aldı.
Altınlarımı altınlarımı çal.
Dört tane altınım kaldı.
O altınlar benim değil. Git aşağı.
Hmm.
Aa, vuramadım sana. Lan kalkanı aktifleştirmiş.
Bunu niye kırdın? Ya. Neyse arkadaşlar.
Hem zaten daha gitmeyeceğiz. Daha redstone lazım. Redstone meşalesi lazım.
Doğru.
Ara, a, a, ara.
Aa, gördünüz mü? Ahmet'in aşağı attığı adam.
Bende araba yok.
Gördünüz.
Ee, sende mi araba? Sana gelmiş olabilir. Kırdım ya.
Ben de ben de.
Tamam koy oraya. Şuraya koy. Şimdi biraz meşale yapacağım. Redstone meşalesi. Bir tane yapabiliyorum.
Arkadaşlar biz de dinlenelim.
<laughs> ee, tahtam var mı?
Arkanıza yaslanın.
Yani odun.
Bakayım.
Bekle ben. Ha ben.
Sekiz tane var.
Versene.
İki de demir var.
Versene.
Hem de pişmiş.
Ver ona bana, hepsini ver.
Şu sekiz tane.
Tamam.
Demir var bende.
Gidiyorum ben.
İşe yararsa veririm ben sana.
Tak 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 tak. Tamam.
Ahmet! Su akıyor. Hani havuz yapmıştık ya. Su akıyor orada.
Evet. Ee,
Arkadaşlar üçüncü katı görmek istiyorsanız size göstereyim.
tak. Tak. Tak.
Üçüncü kat.
Tak tak.
İşte burası. Böyle güzel bir yer.
Tak. Tamam.
Ee,
Artık daha hızlı gidebileceğiz. Bin arabaya.
geliyorum.
Ben gidiyorum.
Ee,
Ben
Arkadaşlar inemiyoruz.
<laughs>
Aa, benim arabam. Ahmet araba.
Bin arabana. Bin arabana.
Arabam.
Araba durmuyor. Dur ki. Ha, tamamdır.
Bindim.
Şimdi gaza bas.
Aa, arkadaşlar çok iyi. Arkamdasın. Bir önüne baksana.
Ben daha öndeyim oğlum. yedi yüz elli beş blok kırmışız oğlum.
bin yedi yüz.
yedi yüz elli beş.
yedi yüz elli.
Buraya. Arabanı kıracağım.
<laughs>
Ya.
Reklam seni durdurur. Aa, durmadı.
Yani bir şey var ya, onlar hızlandırıyor otomatik. Ee,
Keşke onlar olmasaydı.
onlar olmasaydı ben senin önüne geçerdim. Aa gel lan, daha yakınındayım. Al sana. Al sana, al sana. Vuramıyorum. Hop indim. Gel buraya.
Dokunmana gerek yok ki.
Tak. Evet sana vurdum. Ha. <laughs> Uzaya uçtu.
<laughs>
Ha. Kendi arabamı. Geri koy zaten. Tak.
Ne ara beş dakika oldu ya?
Video mu durdu?
Yok.
İyi. Durmaz.
Arkadaşlar biz bir, bir şey yapıp geleceğiz. Arkadaşlar burada pompacı mülahim var. Aa, uçuyor pompacı mülahim. Aa, diyor. Aa.
<laughs>
Ey.
Orada böyle acınası bakış yap.
Arkadaşlar biz bir şey yapacaktık, hemen yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar dur dur benim şeylerimi baksınlar. Neydi o? Ee, ismini unuttum. Animasyon. Gel. Bakın şimdi arkadaşlar.
Sonra benimkine bakak.
Doink.
Gözükmüyor bizde.
Nasıl gözükmüyor? Gözükmüyor mu? Gözüküyor işte.
Ha, gözüküyor.
Doink. Oh. Doink.
Hı.
Hadi gitsin. Heh. Bip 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 do no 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 no. Aa bu gözükmüyor.
Aa.
Neyse. Lan niye gözükmüyor? Bekle. Şimdi gözükebilir. Heh gözüktü. No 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 no. Tamam. Şimdi son bir tane. Hop.
Bu ne? Doink doink doink.
Al sana.
Öldüreceğini biliyordum ilk başta. <laughs> Çünkü bir gün yaşamıştım.
Ha, arabalar da kapıya basabiliyor ha. Bir dursana bak, araba geliyor şu an.
Arkadaşlar adamı görüyor musunuz?
Bak bak kapıya basabiliyor. Bak kapıyı, hayır çık bir önüne. Bak basacak. Hop. Hı, otomatik kapımız var artık.
<laughs> Doğru. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.